Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün çok iyi bir haberle daha karşınızdayım. Zaten görmüştür birçoğunuz. Yukarıda şu şekilde şurada sarı bir yazı var. Türkiye özel. Ülkemizin ekonomisini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Yani 5 dolara ver, 5 hala 5 dolar da hediyete geldiğimizde abi şimdi uyanık arkadaşlarımız çıkacaktır illaki. Buradan bir aylık 4-5 dolar, hala 5 dolar ama burada aylık 13,49 TL diyor. Yıllıkta 134 TL diyor. Normalde aldığımız yıllık fiyat <laughs> 50 dolar üzerinden 450 400 lira, yani 400 küsürlerde bir şey ediyor arkadaşlar. Aylık ise 45 liraya falan geliyordu. Türkiye gündeminde ise zaten biliyorsunuz ekonomi falan dedik. Buraya baktığımızda Nitro'nun fiyatları yazıyor arkadaşlar. Discord Boost'lu Nitro dediğimiz, yani Boost'lu Nitro olunca ne oluyor abi? Şu an bende olan geliyorsunuz. Hem Nitro'nuz oluyor hem iki takviyeniz oluyor. Geliyorsunuz bunu basıyorsunuz vesaire vesaire. Nitro klasik olunca ne oluyor? Boost basamayıp da sadece profil fotoğrafınız hareketli oluyor. Şu arkadaki gifiniz zaten şu şekilde bir bildirimi de var. Aboneliklere girdik. Şuradan ben boost'u, bunları kaybedeceksin diyor. Bak zaten her şey yazıyor. Etikettir, emojidir, yok boost'tur vesairedir. Bu şekilde yazıyor. Ekran paylaşımı kalitesidir, yüklemeler falan filan. Buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sunucu takviyesi konusuna gelirsek, eskiden biliyorsunuz siz de, yani çoğu kişi biliyordur benim kanalı takip edenler. Eskiden son gün 30 boost indirime giriyordu. Yani şu anda son 5 gün falan indirime giriyor gene. 10 dolar altına falan düşüyordu. Artık o daha bir ucuza düşmüştür diye düşünüyorum. Şu anda tabii o 5 liraya aldığımız olay da zaten 10 dolara çıkmıştı en son. O yüzden çoğu boost yeri bırakmıştı vesaire. 908 TL yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Çünkü ben geçirdim. 5 günümü geçirdim ve nitrosu zaten yarın mı bitiyor bu hesabın? Büyük ihtimal yarın bitiyor olması lazım. 11 Eylül 26 lira istiyor. 27 lira istiyor. Ve gayet güzel bir şey. Yani abi 90 lira verdiğimiz şey 90 liraya, 90 lira 10 dolar, hatta ne kadar? 10 dolar kaç TL? 84 lira verdiğimiz şey abi, hatta 92 liraya falan geliyor telefonda olanlara. Şu anda 27 lira falan ödüyorsun. Gayet çok iyi. Zaten bu sayfadan da takip edebilirsiniz çoğu şeyi. Sık sorulan sorular falan. Onun dışında bakayım. Doları koymuşlar. BRL Euro'yu koymamışlar. Rus parası herhalde bu PLN falan da. Ama bizim için önemli olan şu dolar bir de TL'ye. Valla güzel yani 850 liraya gelen yıllık Boost'lu Nitro 269-270 lira yani. Çok iyi fiyatlar. Neredeyse yani dörtte biri diyebileceğimiz tutarlar. <laughs> 850'den 270 gayet güzel bir tutar. Yani böyle Discord'u aktif kullanan arkadaşlar alacaktır 12-13 liraya. Ama aboneliklere geldiğimizde şu an hediye ette güncelleme yapılmamış arkadaşlar. Hala 50 dolara aldırıyor. Hatta denemeyelim ya. Neyse boşver. Buradan iptal ettiğimizde ise soru sorma ekranı gelmiş. Discord'un fiyatını dediğinde şunu diyelim. Önemli değil. Türkçeleştirmişler. 11 Eylül'de sona erecek yazıyor. Fakat ben buradan abone ol dediğimde 2 gün daha uzatıyor Discord ödeme yap diye. 11-13 Eylül'e kadar kullanabiliyorum bu şekilde zaten. Bilenler bilir. Neyse arkadaşlar, çok boş yapmayalım. Burayı takip edin, anlarsınız. Biraz kurcalayın. Gerisi sizde arkadaşlar. Yani bu bildiriyi yayınlayayım diye video çektim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Ne çok arkadaşlar dedim ya. Alt tarafı abi bir ay önce atmışım son videoyu. Şimdi bakalım. Hadi be. Bir yorumlarsınız. Yenilikler nasıl olmuş vesaire. İndirimler tabii iyi oldu sizin için de. Discord'cular hadi bakayım. Görüşmek üzere.